Kütahya Adliyesi koronavirüse karşı günler öncesinden aldığı önlemleri artırdı. Kütahya Cumhuriyet Başsavcılığı imkanlarıyla koronavirüse karşı Kütahya Adalet Sarayı ve ek hizmet binaları, Kütahya E Tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'ne ait tüm birimlerle duruşma salonları da dahil olmak üzere adliye içerisi dezenfekte edildi. Temizlik görevlileri özel ekipmanlar giyerek duruşma salonları, adliye koridorları, hakim ve savcı odaları da dahil olmak üzere adliyeyi olası virüslere karşı tedbir alarak temizledi. Kütahya Cumhuriyet Başsavcısı Evren Akbey, Kütahya Adalet Sarayı ve ek binaları, Kütahya Cezaevi Müdürlüğü'nde insan yoğunluğuna bağlı olarak tedbir amaçlı bina girişlerinde, asansör hollerinde el dezenfektanı yerleştirdik. Adliye girişlerinde vatandaşlarımıza virüse yönelik kolonya uygulamasına devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın güvenli bir şekilde hizmet alması için çalışmalar yaptık dedi.